Gölün ortasına yapay bir ada yapılmış. Yani yapay ada şekli verilmiş. Etrafını şu şekilde dönülüyor. Yani bakın göremiyorsunuz ve uzakta kalıyor. Orada da ördekler var. Muhteşem. Ve yine karşıda yürüyüş yapıyorlar. Bu kenardan doğru göl çevresini dolanaraktan gittiler yani. Kasım'ın 25'i 2021 günü. Artık bahar ve yaz aylarında buranın güzelliğini anlatmaya gerek yok. Tahmin edebiliyorsunuz. Ördekler geliyorlar. Gelin bakayım canlarım. Ne kadar da tatlı tatlı yüzüyorlar yani. Ve özgürce. İnsanlardan kaçmadan. Ne diyelim biz bu gölün adını? Ördek Gölü mü desek acaba? Hı? Kanalın etrafını dolaşaraktan geliyorlar. Hı hı.
Yine oraya ada gibi dediğimiz yerin ortasına bir tane de heykel yapmışlar. Güzellik, doğa bilinci insanlarda gördüğünüz gibi. Ve geri döndüler, geliyorlar. İşte Almanya'da böyle. Küçücük de bir ada görünümü yapmışlar. Gölün etrafını dönerekten gidiyor bu şekilde.
Baştan sona gölün çevresini bu şekilde gezmiş olduk. Çevresinde gezen, koşan yok. Bisiklet süren, yürüyüş yapan, köpeğini gezdiren, kendisi gezen birçok kişiyi de uzaktan yakından görmüş olduk.